K-Şarj D C cihazlarda böyle, bu seksen K W'lık. Burası da bizim mahalle. Yani neredeyse her sokağa koydu K-Şarj bunlardan. Bir adet A C, bir adet D C var burada. A C'yi kullanıyor şu an birisi. Çoğu yerde de bu seksen K W'larla birlikte yüz seksen K W'lık cihazlar da yan yana oluyor. Buraya sadece seksen K W'yı koymuşlar. Diğerlerinden de örnek göstereceğim. Yani burası işte Kayseri'de şükür böyle otoparklarımız var. Mahallenin neredeyse her yerinde. Ve ara ara da böyle cihazlar koyuyor K-Şarj. Parklarda, otoparklarda, her yerde var. Kayseri'nin yerel markası K-Şarj. Arkadaşlar bunlar. Ee, burada üç tane A C, iki tane de D C var. Ve burası şöyle caminin önü. Büyük bir park alanı. Hemen şu karşıda büyük totemin olduğu yerde bir tane daha var. Bizim mahalledekini çekmiştim. Haritada da görüleceği üzere epey bir yerde var. Yani ben başka bir yerde görmedim. Antalya'da bu Büyükşehir'in anlaştığı Neva Şarj diye bir şey var galiba. Onun dışında böyle yerel şarj ağı görmedim. Umarım her yerde olur. Cihazlar da gayet güzel. Bu seksen K W'lık, diğeri yüz seksen K W'lık sanırsam. Şu an iki araç da bağlı. İkisi de şarj oluyor. yüz K W ile falan başlamıştı. seksen üçe düşmüş. Ama iki araç da bağlı şu anda.